Biliyorsunuz gündeme oturan üniversite öğrencisi Özgecan Aslan'ın öldürülmesiyle ilgili görüşlerinizi alalım.
Bunun iki nedeni vardır. Birinci neden, son yıllarda kadın haklarına ciddi bir şekilde kısıtlamalar getirilmekte. Bunlar dolaylı olarak iş yasalarında tanınmak istenen haklarda ve kadınların mahkemelerde karşılaştıkları durumlarla da ilgilidir. İkinci bir durum, Türkiye'de ciddi bir baskılama vardır ve bu baskılama yavaş yavaş sanki Orta Çağ dönemindeymiş gibi kadın ve erkek ayrımında kadın bir obje olarak görülmeye başlamıştır. Bunun, bu iki noktanın oluşması neden olan ve bunu kaynaklık eden yeni dayatılmak istenen yaşam biçimine itiraz edip bunu değiştirmedikçe benzer olaylarla karşılaşacağız. Öncelikle bu olaya neden olanları kınıyorum. En ağır şekilde cezalandırılması gerektiğini düşünüyorum. Bunun da en ağır cezası ağırlaştırılmış müebbet cezasıdır. Böyle bazı bakanların söylediği gibi idam cezası filan değil. Ağırlaştırılmış müebbet hiçbir zaman, hiçbir şekilde affedilmemek demektir. Yani hayatı boyunca içeride, hapishanede kalmak demektir. Bunun bu şekilde cezalandırılması herkesin bilmesi gerekir. Bunu bu yönüyle almamız ve bu olayın da teselli bulmamız gereken şey kadınların yaptığı başkaldırıdır. İnşallah bu başkaldırı yeni dayatılmak istenen yaşam tarzının değiştirilmesine katkı olur. Ve Özgecan'ı bu yönüyle tacize uğramış bir genç hanım olarak değil, ileride kadın erkek eşitliğinin sağlanmasında, yeni yaşam tarzının kurulmasında bir demokrasi şehidi olarak değerlendirmek gerekir.